Evet, merhabalar arkadaşlar. Yorgunum, halimden de belli olabiliyor. Dışarıda ekstra işlerim vardı. O yüzden bugün biraz eve geç girdim. Yorgunum. Şimdi sizle beraber Herobrine'den bir tane video izleyeceğiz. Siz istediniz, ben izleyeceğim. Çocuk eskiden beri yapıyor. Bir ara bırakmak üzereydi. Kulağını çektim onu. Rahat bir 45-50 dakika onunla konuştum. Çok eskilerden bahsediyorum. Bizim eski kanal vardı o zaman falan. Tamam abi devam edeceğim dedi. Şimdi sonuç buraya gelmiş. Çocuk bayağı başarılı ilerliyor. Bir bakalım nasıl bir video atmış. Bunu izlememi istediniz benden. 2-3 kişi dedi. Sonra diğerleri dedi. Sonra Işıl videoyu attı. Sonra şu oldu. Sonra bu oldu. Biz de bir izleyelim bakalım dedik nasıl bir şeymiş. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyorum. Hoşunuza gittiği takdirde beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız. 5 dakikalık bir video. Hadi bakalım. Parti 2'siymiş. Bunun bir sonra birini izleriz. Şimdilik bunu açtık. Bu kalsın. Sizin yakında görürüz dedi. Görürüm dedi. Oo. Güzel güzel dokunuşlar hoşuma gitti. Aa, efektler güzel ha. Çocuk kendini geliştirmiş. Oh shit. <laughs> What the fuck? <laughs> Niye öyle bir şey yaptı acaba? Ha, kamikazeler saldırıyor bizim kameraya. Ondan öyle. Bak yine. Oğlum anlamıyorum, bu titanlar niye arkalarına bir koruyucu bir şey takmıyorlar? Bir tek fanmade'ler değil. DaFuq da öyle ama. Oh shit. <laughs> Şu çığlık olmasa olmuyor zaten. Oh shit. Oo, şey güzel. Çığlık ve şey efektleri güzel olmuş bak. O ne lan? Orada biri var. Oo, oraya ışınlanmış ha. Duman, duman. Başka bir şey sandım. What the fuck? <laughs> Şey değil mi lan o? Çeneniz kim mi dedi? <laughs> Oh shit. Benim de bir takımım var. Oh. What the fuck?
Ha? Ha? Ha, upgrade. Yo, ha şeymiş, upgrade sandım. Yanında duracaklarmış. Hadi o zaman. Oh shit. Kaos. Olan da hepsi gariplerim oluyor. Yazık lan. <laughs> Aga be. Bizim eski sunucuda Kero bunu yaparken, Kero bizim sunucudaydı. Bunu yaparken ekran açıp yapıyordu. Yani yaptığı şeyi gösteriyordu falan filan. Eski eskide kaldı. Veletlerin gittiğine sevindim. Kero'yu hariç tutuyorum tabii ki. O veletler kendilerini biliyorlar. Neyse. Seni öldüreceğim. Oh, oh, güzel. Eyvah. Oh, bir daha olmaz. What the fuck? Boom. Oh shit. Oo, TV ne yaptı lan? Shit. Oh, siktir. Güzel bir senaryo yazmış ha. Eyvah. Bu gerçek G-Man değil, değil mi? Muhtemelen değil. <laughs> Oh shit. Hala da ölmedi. Ne G-Man'miş ama. Aga be. Üzüldüm lan G-Man'e. Aga be. Aga be. O gerçek G-Man değil bu arada ya. Aynen. Anlamalıydım. Yani gerçek G-Man olamaz, evet. O kadar ucuz değil gerçek G-Man. Oo. Ne tuzağı lan? Ne oluyor lan? Oh shit.
Time Bomb yoksa başka bir şey mi? İlginç. Bunun bir ara birinci bölümünü de izleriz. Kero kendini geliştirmiş. Harbiden kendini geliştirmiş. Güzel olmuş. Güzel de ilerlemiş. Hoşuma da gitti. Tebrik ediyorum. Umarım başarıların devamını dilerim. Umarım milyonlarca aboneye ulaşırsın. Hak ettiğin yeri bulursun. Balım diyelim.
The Skibidi Toilet Collection.
Umarım
Find it on Amazon.
güzel olur. Dediğim gibi umarım her şey istediğiniz gibi olur. İstediğiniz gibi ilerler diyelim. Siz istediniz, ben izledim. Güzeldi, fena değildi. Diğer fanmate'lere göre gayet güzeldi. Hani çok büyük fanmate'lerini demiyorum. Bu çocuk bunu yapıyor ve kendini geliştirmiş ama daha da ilerleyecek yolu var. Güzel de olmuş diyebilirim. Teşekkür ediyorum izleyip vakit ayırdığınız için. Fikirlerinizi, yorumlarınızı belirtin. Bir sonraki videoda neyi izlememi istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Yorum olarak alabilirim. Bakacağız. Güzel bir şeyse izleriz. Böyle çok sırıtan 2D işte ya da böyle sadece kolları kımıldayan fanmate'ler falan, onlara bakmıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.